Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz bu arabaya?
Bu arabaya ne yapıyoruz? Bu arabanın otomatik şanzıman yağını değiştireceğiz. Otomatik şanzıman yağ filtresi bu şekilde. Ee, size şöyle göstereyim. Bunlar balatadan çıkan, baskıdan çıkan tozların tutulması için mıknatıslar. Mıknatıslar çok kötü vaziyette. Bu da filtresi. Bunlar da karter şeklinde bütün haliyle oluyor. Gel. Bizim burada en önemli değiştirme aracımız Motul Evo. Yani otomatik şanzıman yağı değiştirme robotu. Burada eski yağ, burada yeni yağ var. Biz bu cihaz ile şanzımanın yağını yüzde yüz değişmiş oluyoruz. Yani bir taraftan yeni yağ, bir taraftan eski yağ değişmiş oluyor. Buradan yeni yağ basıyoruz şanzıman içerisine. Şu şekilde bağlantıları var. Bir yerden yeni yağ gidiyor, bir yerden eski yağ çekiliyor cihazın içerisine. Bu şekilde değişim yaptığımız zaman şanzıman tribünleri, balataları, baskı, aynı zamanda tork konvertörü, hidrolik ünitesi komple değişmiş oluyor. Şimdi birazdan bu değişime başlayacağız. Şu anda e, yağ filtresini değiştirdik. Yağ filtresini değiştirdik. Filtre karterle birlikte oluyor bu araçlarda. Şu anda yağ seviye ayarı yapıyoruz. Yağ seviyesini ayarladıktan sonra arabanın şanzımanın içerisindeki yağ bu hortumlar, bu robot sayesinde şanzıman yağının yüzde yüzünü değiştirmiş olacağız. Tamamlandı. Şimdi ee, değiştirmeye başlayacağız. Bu araçlar sekiz litre yağ alır. Şimdi buradan yeni yağ, buradan da eski yağ geliyor. Eski yağ görüyorsunuz, simsiyah. Burası yeni yağ. Bu sistemde kapalı devre olduğu için otomatik şanzıman yağı bir taraftan yenisi gidiyor, bir taraftan eskisi geliyor. Şanzıman yağın içerisindeki yağın yüzde yüzü değişmiş oluyor. Şurayı çekebilirsin. Burada yeni yağımız var. Burada eski yağımız var. Fark ederseniz şuraya ekran çek. Fark edersiniz. Burası azalır, burası çoğalır. Şu an yağ değişmiş oluyor. Siz de otomatik araçlarınızın şanzıman yağını değiştirmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.